Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emrecan. Arkadaşlar bugün Fatih Karagümrük Beşiktaş maçına tepki vereceğim. Tekim arkadaşlar bugün Beşiktaş'ın maçına tepki vereceğim. Ev sahibi Fatih Karagümrük bugün Beşiktaş'ı ağırlıyor. Bakalım Beşiktaş deplasmanda ne yapacak? İzleyeceğiz, göreceğiz. Ama ben Beşiktaş'ın bu maç böyle rahat bir şekilde kazanacağını düşünüyorum. Böyle 3-0, 4-0 civarı güzel bir skor alacağını düşünüyorum. Eksiklere rağmen. Bakalım neler olacak, izleyeceğiz, göreceğiz. Video başlamadan önce de arkadaşlar bir de videoma like atarsanız ve halen kanalıma abone değilseniz beni çok ama çok mutlu edersiniz. Hadi videomuza başlayalım.
Atak devam edecek. Vida, Josef döndü soluna.
Çok güzel.
Larin çevirdi içeriye. Batshuayi, Viviano.
Offside.
Yardımcı hakemin bayrağı da havada.
Batshuayi, Viviano ama offside. Yani offside olmasına rağmen Batshuayi bomboş ya.
Volkan Ahmet Narinç bayrağını kaldırdı.
Şu an Beşiktaş taraftarı muhtemelen şu pozisyonu çıldırıyordur.
Önder Karaveli geliyor.
Eminim yani.
Oğuzhan'dan sol tarafa Rıdvan'a. Kalabalık geldi Beşiktaş.
Aha!
Rıdvan ceza sahasına sokuldu.
Müthiş müdahale.
Kayarak müdahale. Önemli bir müdahale. Emre Mor.
Emre Mor'dan müthiş müdahale. Maçın en kötülerinden biri Emre Mor.
Savunmasına yardım çekti Emre Mor.
Şu 20 dakika içinde aldığı topu kaybediyor.
Batshuayi, Oğuzhan.
Basit top hataları.
Oğuzhan Özyakup döndü pası Batshuayi.
Az önce Rıdvan'ın önüne iyi kaydı.
Larin'den Rıdvan'a pas.
Aha!
Rıdvan ceza sahasına girdi.
Rıdvan!
Rıdvan baktı içeriye. Rıdvan'ın ortası Viviano.
Rıdvan! Viviano mu direkt paralel mi gitti?
Viviano. Taç Beşiktaş'ın kar yağışı da başladı.
Rıdvan şu an sahanın en iyilerinden.
İnceden yağan kar.
Beşiktaş adına söylüyorum. Şu an en iyilerinden valla.
Köşe vuruşu kullanıldı. Vida yükseldi. Sekti top. Karşılaşmanın hakemi Halil Umut Meler elle oynama var diyor.
Penaltı.
Sevgili seyirciler, penaltı noktasına gidiyor.
Penaltı.
Halil Umut Meler elle oynama var diyor. Beyaz noktayı gösteriyor. Bir penaltı kararı Atatürk Olimpiyat Stadyumunda.
Ben Karagümrük'e faul çaldı zannettim Halil Umut Meler. Elini gösterince penaltı olduğunu anladım. Korner kullanıldı.
İzliyoruz. İşte pozisyon.
Caner Erkin eline mi çarpıyor?
Caner pozisyonun içindeki isim Halil Umut Meler.
Penaltı. %1,5 milyon penaltı.
Elle oynama var dedi. Beyaz noktayı işaret etti.
Oha, resmen yani Viviano'nun yapmak istediğini yapmış Caner.
Penaltı kazanıyor Beşiktaş.
Topa tek yumruk atmış.
Tekrar tekrar ekrana geliyor.
Şu açı daha iyi.
Pozisyon
Net bir penaltı arkadaşlar. VAR'a gidip izlemesine bile gerek yok. Hatta ben sarı bile verebilirdim Caner'e.
bu şekilde beyaz noktaya gitti Halil Umut Meler.
Vermemiş.
Batshuayi topun başında.
Penaltı Beşiktaş adına.
Öne geçme şansı.
İşaret verildi.
Şimdi Batshuayi geliyor. Batshuayi ve gol!
Batshuayi.
Michy Batshuayi!
Batshuayi dakika 38'de Beşiktaş'ı öne geçirdi.
Son 3 maç 3 gol. Atatürk Olimpiyat Stadyumunda Beşiktaş'ı öne geçiriyor.
Olimpiyat stadında da spikerin dediği gibi Batshuayi öne geçirdi takımını.
39. dakikada geldi Batshuayi'nin golü.
Güzel bir penaltı bu arada.
Kulübeye gitti Batshuayi.
Çok güzel vurdu.
Kulübeye gitti o da.
Sevincini Gökhan Töre ile yaşadı Michy Batshuayi.
Sevincini yaşadı. Niye Gökhan Töre'yle yaşadı bilmiyorum ama Gökhan Töre'yle sevinci yaşadı.
Penaltı yaptıran isim de Caner.
Caner Erkin çok amatör bir hata yaptı.
Batshuayi top ve kaleci ayrı köşelerde.
Yani resmen Viviano'nun, yani daha doğrusu bir kalecinin yapması gereken
Ligdeki 9. golü Michy Batshuayi.
hareketi Caner Erkin yaptı. Tek yumruk attı topa. Hakem de doğal olarak penaltı noktasını gösterdi. Batshuayi de bugün çok istekliydi.
Düzgün bir penaltı vuruşu.
İstediği pasları alamadı ama penaltıda sahneye çıktı ve takımını 1-0 öne geçirdi Michy Batshuayi.
Golünü attı Batshuayi. Son 3 karşılaşmada da böylelikle sekiyor top. İtirazlar var. Şimdi Beşiktaş savunması topu uzaklaştırdı. Bekleyin diyor.
Bir el beklentisi var Karagümrük tarafında.
Halil Umut Meler kulağını işaret ediyor.
Bir el beklentisi var Karagümrük tarafında ama ben tam göremedim.
Arkasıyla bir diyalog halinde.
Bakalım.
İşte az önceki serbest vuruş.
Çarpmıyor gibi. Bir dakika, bu açı daha net.
Fatih Karagümrüklü oyuncuların itirazı vardı. Taç atışı kullanılsın dedi şimdi Halil Umut Meler.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Rıdvan sekti top.
Çok gereksiz ya. Böyle saçma saçma itirazlar, saçma saçma oyunun durdurmaya çalışmaları Karagümrük oyuncuları saçma yani.
Necip Uysal. Balkovec.
Adamın kolu kapalı la. Birazcık objektif olun.
Jimmy Durmaz bekletmeden pas denedi.
Yani gereksiz oyun duruyor, anladınız mı?
Vida dikkatli.
Futbolda bunlar oluyor.
Rıdvan.
Özellikle Anadolu takımları bunu yaptırıyor.
Offside.
Josef çok doğal, profesyonel bir şekilde frikik kullanırken Caner'in şutunda kolu böyle. Hemen bütün Karagümrük oyuncular yapılmamalı.
Burak ceza sahasına indirdi Necip. Ve ilk yarı bitti.
Ve ilk yarı bitti arkadaşlar.
Fatih Karagümrük 0, Beşiktaş 1.
Fatih Karagümrük Beşiktaş maçının ilk yarısı Beşiktaş'ın 1-0 üstünlüğüyle bitti. Batshuayi'nin sanırım dakika 38'leri, tam hatırlamıyorum ama dakika 38'di sanırım, attığı penaltı golüyle takımını 1-0 öne geçirmişti ve orta saha mücadelesinden sonra maçta bitti. Dakika 39'muş bu arada, düzeltiyorum. Yani şöyle söyleyebilirim. İlk yarı için Fatih Karagümrük çok tırttı yani açıkçası. Çok beğenmedim Fatih Karagümrük ilk yarı. Beşiktaş yine oyununu sürdürüyor. Hani çok büyük bir sistem olmasa da hani öyle hani Beşiktaş sürekli atak yapıyor, Beşiktaş'ın çok önemli oyun tarzı var diyemeyiz ama yine de Beşiktaş yine Beşiktaş yani büyük kulüp olduğunu belli ediyor. Pozisyonlar oluyor. Golü de attı zaten. Bakalım ikinci yarı iki takımda neler yapacak izleyeceğiz, göreceğiz. Volkan Demirel'in oyuncuları bugün biraz tırt. <laughs> Tekrardan söylemek gerekirse. Neyse, ikinci yarımıza geçelim arkadaşlar. Geçmeden önce bir de videomuza like atarsanız ve halen kanalımıza abone değilseniz bizi çok ama çok mutlu edersiniz. Hadi ikinci yarımıza geçelim. Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz.
Jimmy Durmaz.
İkinci yarımız başladı. Bakalım ikinci yarı neler olacak, izleyeceğiz, göreceğiz.
Solunda Caner. Şimdi yerden pas denedi. Bekletmeden vuruş, savunmadan sekti top. Ghezzal kontrolü sağladı. Raşit Ghezzal bir çalım denedi, olmadı.
El beklentisi Halil Meler yok dedi.
İtirazlar var. Oyun sürüyor. Balkovec.
İkinci yarıya Beşiktaş oynuyor.
Ghezzal'ın itirazı vardı. Necip.
Sadece Beşiktaş'ı izliyoruz şu an.
Pası Batshuayi. Batshuayi önü açtı.
Gol.
Batshuayi kaleyi bulamadı Batshuayi.
Aa!
Yine denedi Batshuayi. Yine olmadı.
Michy Batshuayi. Yani sen forvetsin be abi. Bu kaçmaz. Bu kaçmaz. Önün boş.
Topu dışarı gönderdi Michy Batshuayi.
Vuracaksın, asacaksın yani. Vuracaksın, asacaksın. Bu tarz pozisyonlar çok denk geldi. Hiçbirini atamadı.
Caner. Arveladze. Mato Arveladze onun pası. Şimdi yerden içeriye Bistrovic Ersin'de.
Aha. Bir şut Ersin. Fatih Karagümrük'ün yakaladığı belki en net pozisyon.
Bistroviç'in şutu kontrol sağlıyor Ersin.
O da çok kötü bir şut yani.
Pas hatası Vida'dan top kaybı.
Çok kötü.
Orta içeriye sekti top, Peşiç döndü vurdu. Sonuç yok ama elle oynama kararı.
Ve maç bitti.
Ve maç bitti. Beşiktaş ligde 8 maç sonra deplasmanda galip geliyor.
Beşiktaş tek puanla kazanıyor.
Batshuayi'nin golüyle.
Batshuayi'nin golüyle Beşiktaş tek golle 3 puanın sahibi oldu. İlk yarıda atılan bir penaltı golü vardı Batshuayi'nin dakika 38'de. 39 hatta daha doğrusu. Yani çok sıkıcı bir maç izledik. Öyle zevk veren bir maç değil yani, benim ne yalan söyleyeyim uykum da geldi. <laughs> Fenerbahçe Antalyaspor'un ilk yarısı gibiydi. O da bir bitmişti, pardon, Antalyaspor Fenerbahçe. Öyle bir maç izledik. Ama tek golle kazanmasını bildi Beşiktaş. Karagümrük'e göre daha iyi oynadı. Ama Karagümrük 55. 60. dakikadan sonra Beşiktaş'a göre daha baskılı, daha istekli oynadı. Ama golü bulamadı ve Beşiktaş da tek golle kazanmasını bildi. Umarım arkadaşlar videomu hepinizin hoşuna gitmiştir. Eğer gitse tabii de like basmayı, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.